Ben bir kitap okuyordum. İmam-ı Gazali'nin kitabıyla bir de Hazinetül Esrar diye bir kitap var. Bu kitabı okuyordum bu sırada. Dedim ki Delil Bey, bak dedim ne diyor burada? Gece kalkar da bir insan, gece kalkar da 2 rekat gece namazı kılarsa 100.000 rekat, 100.000 rekat kılmışçasına sevap var. Ne dedin? O nerede gördün dedi. İşte bak kitapta dedim. Sen bizi Mekke'ye çağırıyorsun ama bak biz burada bu da Allah'ın güzel lütfu. Memleketimizde de böyle gece kalktık da 2 rekat namaz kıldık mıydı? Teheccüd namazı. Bak geçen doktorlarımız da dedi. Gece kafalarımızı ölçmüşler. 3 saat güzel uyku uyuyormuş kafa. 3 saat geçince hani kalp çarpıntısı oluyor ya, bunu da ölçüyorlar. Bu kalp çarpıntısı bozuk bozuk filmlere çıkarıyor. Binaenaleyh kafa da 3 saatten sonra uykusunda bozuluyor. İşte o 3 saat sonra, 2 saat, 3 saat sonra kalkar da bir abdest alır. 2 rekat, 3-4 rekat bir namaz kılarsın ki sünnet-i seniyyedir. Peygamberin sünnetidir. Hatta kılmayanlar günah işlemiş olurlar tabiri de var. Niçin? İşte bak o bir abdest alıp dinlenmeden sonra ikinci yatış yine rahat bir uykuya sebep oluyor. Halbuki şimdi biz sağa dönüyoruz, sola dönüyoruz, rahat edemiyoruz. Canım elbette edemeyeceksin çünkü kafa yoruldu artık uyuya uyuya. Şimdi o bir abdest bir namaz istiyor. Bu abdesti namazı kıldın mıydı, yattın mıydı yine rahat uyursun. Bunu doktorlar da dinledik. Bu teheccüdün de bu kadar favaidi var. Hem de sünnet seni icra etmiş oluyoruz. Sonra şimdi burada el tutup yalvaracağız Cenab-ı Hak ama bu gecenin sessiz, sessiz, sedasız. Hadi bizim memlekette gürültüler oluyor ama arabaların gürültüleri falan. Dış memleketlerde mesela arabaların olmadığı yerlerde ses seda yok. İncin yok. Ya Rab, ben senin divanına geldim. Beni affet. Ben kusurlar ettim. Beni affet. Nimetlerim bana pek çok ama ben kadrini bilemedim. Beni bağışla ya Rab. Diyerekten böyle içten gelen bir yalvarmalarla kılacağım bir namazın faziletine acaba erişmek mümkün mü olur? Allah. Hele bu Ramazan-ı Şerif'te imsake kalktığımız vakit gece yemeğe biraz erken kalkar, bir abdest alır, bir namaz kılarız. Ondan sonra soframıza otururuz, karnımızı doyururuz. Elhamdülillah. Yarınki Ramazan orucumu da eda etmeyi niyet ettim ya Rabbi diye. Niyetimizi de ederiz. Ama akşamdan da etsek bu da olur. Şimdi akşam iftar ediyoruz. İftar ederken yarınki Ramazan orucumu da tutmaya niyet ettim deyince yarınki, çünkü o niyetsiz oruç olmaz. Gece kalkar yeriz, unuturuz da niyet etmeyiz, aklımıza da belki gelmez. Binaenaleyh iftar zamanında yaparsak daha makbul. Sonra yiyeceğiz ya, bu yemeler zarar etmez. İmsake kadar çünkü Cenab-ı Hak şey vermiş, mühlet vermiş bize. Bu zamana kadar yeriz içeriz, vaktinden evvel de niyet etmiş olduk. Bu da zarar etmez, daha eftaldir.
Allah oruçlarımızı da bozmamak şartıyla güzel. Çünkü bir orucu bozmak 61 gün peşi peşine hiç arası açılmadan oruç tutmak suretiyle cezalandırır insan. Zordur. 55 gün oruç tutarsın, 56 günü hasta olursun, tutamazsın, bu 55 gün oruç gider gün sayılmaz. 60 gün peşi peşine bir de tutamadığın gün için 61 gün peşi peşine oruç tutacaksın. Araya fasıla vermemek şartı. Bu da zor iş. Onun için orucu bozmamaya dikkat etmeli. Gençlik vakitlerinde, cahillik vakitlerinde insanlar bazen adam ne olacakmış deyiverir ama sonra ödemesi çok zordur. Onun için oruçlarımızı güzelce tutmak ve onları muhafaza edebilmek Cenab-ı Hakk'ı da böyle gönüllerimizi aydınlatsın, parlatsın, nurlandırsın, nur içerisinde nur eylesin cümlemiz inşallah. El Fatiha.